Okullardan çocuklara ödev verilip verilmediği, ne kadar verilmesi gerektiği ve ödevlerin nasıl yapılması gerektiği her zaman tartışma konusudur. Okulların yeniden açılmasıyla birlikte çok ödev verildiğinden yakınan çocuklar bir yana, çocuklarına yeterince ödev verilmediğinden yakınan ve bu yüzden de öğretmenlerden şikayet eden veliler bir yana. Peki kim haklı? Çocuklara ödev vermek gerekiyor mu? Verilecekse nasıl ödev vermek gerekiyor ve ne kadar ödev vermek gerekiyor? Birlikte gözden geçirelim. Öğrenilen her bilgi öncelikle kısa süreli hafızaya gelir. Bilginin uzun süreli hafızaya geçebilmesi için tekrarlanması ve pekiştirilmesi gerekir. İşte ödevin amacı da öğrenilen bilginin farklı açılardan tekrarlanarak pekiştirilmesini sağlamaktır. Ödevden beklenen öğrenilen bilgi ile beyinde yeni bağlantılar oluşturarak bilgiyi uzun süreli hafızaya aktarmaktır. İşte bunu yapabilmesi için ne tür ödev verildiği ve ödevin nasıl verildiği önem kazanır. Bir çocuğun önemli bir olayın tarihini öğrenmesi istendiği zaman çocuk bu bilgiyi içinden tekrarlayarak pekiştirmeye çalışır. Eğer bu pekiştirmeyi yapması için çocuğa aynı tarihi 20 kere alt alta yaz gibi bir ödev verilirse o zaman aslında yapılan şey bilgiyi kısa süreli hafızada tutmaya çalıştırmaktır. Oysa aynı tarihle ilgili farklı açılardan 5 tane soru çözmesi çocuğun bu bilgiyi uzun süreli hafızasına taşımasına yardımcı olacaktır. Bilginin pekişerek uzun süreli belleğe aktarılabilmesi için daha önceden verilen bilgilerle de bağlanması, birleştirilmesi gerekir. Bu nedenle öğrenmesi istenilen tarihe, örneğin bu tarih Fransız İhtilali'nin tarihidir dediğiniz zaman beyin yeni bir bağlantı oluşturur. Bu bilgiyi kendi kişisel bilgileriyle bağdaştırdığı zaman, örneğin tarih 1789 olsun, 17 ve 1989 abimin doğum tarihi gibi kişisel bir bilgiyle pekiştirdiğinde çocuğun bilgiyi uzun süreli hafızasında saklama olasılığı da artacaktır. Ödevin işe yarayabilmesi için önemli şeylerden bir tanesi de çocuğun sadece ezberlemesi değil, kendi yaşamındaki olaylarla birleştirip pekiştirebileceği ve yaşam içinde kullanabileceği bilgileri öğrendiği ödevler olmasıdır. Yine verilen ödevin işlevsel olabilmesi, çocuğun yaşamındaki başka bilgilerle birleştirerek kullanabilmesi için ya yetiştiremezsem ya yanlış yaparsam gibi kaygılardan ve stresten uzak olması gerekir. Çünkü kaygı ve stres beynin işleyişini bozar. Beyin stres altındayken öğrenmeyi durdurur. Bu nedenle çocuğun stresten uzak olması gerekir. Ayrıca bilgiler doğru yerlerine uykuda yerleşir. Bu nedenle ödev yapmak için çabalayan, bu nedenle stres duyup da uyuyamayan bir çocuğun ertesi gün dikkatini toplayabilmesi ve bu öğrendiklerini pekiştirip sunabilmesi bilimsel olarak mümkün değildir. Gelelim ailelerin çocukların ödev yapması konusunda yaptıkları hatalara ve aslında yapması gerekenlere.
Çocuğa devamlı olarak ödevin var mı diye sormak, belli bir zaman dilimi belirtmeden sürekli ödev yapmasını istemek ya da onunla birlikte oturarak ödevi yapmak hataların başında gelir. Bunların dışında da çocukla birlikte ödevin başına oturup hep daha iyi yapmasını istemek ya da tam tersi olarak ödevleriyle hiç ilgilenmeyip sonra da ödevlerini yapmadı diye kızmak bu hatalardan bazıları. Ailelerin yapması gerekenlerin başında ise ödevler konusunda kurallar koymak, çocuğu desteklemek gelir. Ayrıca çocuk yapamadığını söyleyip yardım istediği zaman onun yerine sorunu çözmemek gerekir. Aksine çocuğun niçin yardım istediğini anlamaya çalışmak daha doğru bir davranıştır. Ayrıca çocukla beraber ödev yapmak için uygun zaman aralıklarını belirlemek ve bu aralıkları değiştirmemek. Yine çocuğun ödevini dikkatinin dağılmayacağı, çok fazla uyaranın olmadığı bir ortamda yapmasını sağlamak da sorunun çözülmesine yardımcı olacaktır. Ödev kontrolü hem ailelerin hem de öğretmenlerin yapması gereken bir eylem. Ama buradaki amaç çocuğa ödev yapmadığı ya da yanlış yaptığı için kızmak değil, gösterdiği çabanın izlendiğini ona hissettirmek olmalıdır. Ve her zaman olduğu gibi konu ödevin doğruluğu ya da ne kadar iyi olduğu değil, çocuğun gösterdiği çaba olmalıdır ki çocuk ödev yapmak konusunda istekli olsun. Ödevin bilimsel olarak işlevine baktığımız zaman sorunun aslında ödev verip vermemek değil, ödevin nasıl verildiği ve ödevden ne beklendiği olduğu anlaşılmaktadır. Az ya da çok ödev vermek değil, ödevin öğrenmeye ne kadar katkısı olduğu önemlidir. Unutulmaması gereken önemli noktalardan bir tanesi çocukların okulda ders dinlemek, evde ders yapmak ve ödev yapmak dışında aileleriyle kaliteli zaman geçirmeye, arkadaşlarıyla birlikte olmaya, resim, müzik, spor gibi faaliyetlerle ilgilenmeye, dinlenmeye ve en önemlisi oyun oynamaya ihtiyaçları olduğudur. Çocukların sağlıklı gelişebilmesi için tüm bunların bir arada olabilmesi gerekiyor. Bu nedenle öğretmenleri daha çok ödev vermeye zorlamak, çocukları sürekli ödev yapması için uyarmak, onların sağlıklı gelişmelerini ve daha iyi öğrenmelerini sağlamayacak, aksine gelişimlerini bozacaktır.